أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala kitabında yirmi beş peygamberden bahseder. İsimlerini bizlere verir. Kavimleriyle arasındaki diyaloglardan bizlere bahseder. Kavimlerinin durumlarından bizlere bahseder. Kavimleri neyle ihya oldular, kurtuldular, neyle helak oldular, bunlardan bahseder. Subhanallah. Peygamberlerin hayatını zikreden, onlardan bahseden bir kitabı okurken şu bölüme denk geldim ve beni çok acayip derecede şaşırtmıştır. Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş peygamber var. yirmi dördü kavmine gelip diyor ki: Ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayruh. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Ama bir peygamber hariç.
Bütün peygamberler kavimlerini Allah'a imana davet ettiler. Allah'ın tek ilah olduğuna davet ettiler. Allah'tan başka Rabbin olmadığına davet ettiler. Ama bir peygamber hariç. Bir peygamber kavmine gelip hadi Allah'a iman edin, hadi ahirete iman edin demedi. Sizin ilahınız tek bir ilahtır demedi. Sadece bir peygamber hariç. O peygamber Lut aleyhisselam. Lut aleyhisselam kavmine gelip ey kavmim sadece Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur demedi. Çok acayip bir nokta. Neden? Çünkü Lut aleyhisselamın kavminin işlemiş olduğu öyle büyük bir amel var ki, öyle büyük bir fıskı fucur var ki, o ortadan kalkmadan bu davete başlanılması doğru olmazdı çünkü. Çünkü Lut aleyhisselamın kavmi hem cinsleriyle beraber oluyorlardı. Bundan dolayı Lut aleyhisselam onlara tevhidle, Allah'ın birliğiyle, Allah'a iman etmekle, Allah'a ibadet etmekle başlamadı. Çok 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 ince bir noktadır bu bizim için. Evet, bugün de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği gibi bütün ümmetlerin helak olma sebepleri bu ümmetin içerisinde de peydah etmiştir. Lut Aleyhisselam onlara acıdı. Amcasının oğlu İbrahim Aleyhisselam iki melek Lut peygamberin kavmine gittiği zaman evvela İbrahim peygambere uğradılar. İbrahim peygamber anladı bir azap. İbrahim peygamber o iki, peyg- o iki meleği durdurmak istedi. Azap olmasın diye acıdı. Bu hal üzere ölmesinler diye. Onların yapmış olduğu bu fıskı fucurdan dolayı. Allah Azze ve Celle onlara öyle bir azap etti ki kıymetli kardeşlerim. Onları Allah Azze ve Celle ismi geçmiyor ama Cebrail Aleyhisselam rivayetlerde Cebrail Aleyhisselam onları aldı ta gök semaya kadar yükseltti. Hatta rivayette o artları bulundukları yer gök semaya kadar yükseltildi. O yukarıdaki toprağın üzerindeki horozun sesini semadaki melekler işitecek kadar yükseltti Cebrail Aleyhisselam. Sonra onları Allah Azze ve Celle yerin dibine girdirdi. Sonra üzerlerine Allah Azze ve Celle taşlar yağdırdı. Onlara böyle bir azap etti. Hatta Allah Azze ve Celle Rum suresinde fi ednel art der. En alçak yer der. En alçak yer. Hakikaten de Lut peygamberin kavminin helak edilmiş olduğu yer yeryüzünün en alçak yeridir. Lut Gölü meşhur. Lut Gölü yeryüzünün en alçak yerindedir. İçerisinde hayvanlar yaşamaz. Lut Gölü'nde hayvan yok, balık yok. Çeşit çeşit hayvanlar yok. Neden? Allah Azze ve Celle öyle bir azap etmiş ki oraya. Oranın gölünde de hayat yok. Oranın yeri de en alçak. Nasıl ki amel en alçak amel, o, o halkın yeri ardı da en alçak yer haline gelmiştir. Allah Azze ve Celle azap ettiği zaman bu şekilde azap etmektedir. Dikkat edin kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle o halkı azap etti. Rivayetlere göre dört yüz bin kişi vardı o kavimde.
Allah Azze ve Celle diyor ki sadece bir ev halkını kurtardık. Diğerlerinin hepsini helak ettik. Şimdi dört yüz bin kişi de mi bu ameli yapıyordu? Hayır, öyle değil. Çünkü işlerinde kadınlar da vardı. Neden Allah Azze ve Celle kadınları da erkekleri de yaşlısını da çocuğunu da hepsini orada helak etti? Neden? Çünkü bir amele sessiz kalmak o ameli yapmak gibidir. Şimdi ben diyorum, bugün Türkiye'de böyle insanlar hürce sokaklara çıkıyorlar, propagandalar yapıyorlar, mitingler yapıyorlar, her türlü şeylerini ortaya koyuyorlar. Bunlara sessiz kalanlar, bunlara ses çıkartmayanlar, ses çıkartanlara ses çıkartanlar. Niye konuşuyorsunuz? Susun bakayım. Niye karışmayın, herkese özgürlük, laiklik değil mi? Diyenler. Bunlar da aynı keza helak edilmeyi hak eden insanlar içerisindedir. Peki kimler kurtulurlar? Lut aleyhisselam ve onların kızları gibi. Onların ehli gibi. Bu işe bulaşmayanlar, bu işten beri olduğunu söyleyenler, bu işten uzak duranlar. Allah Azze ve Celle hepsini ıslah etsin. Allah Azze ve Celle hepimizi ıslah etsin. Hepimizi hidayete erdirsin. Bakın kıymetli kardeşlerim. Ben bütün meselelere şöyle bakarım. Şunlar şöyle yapmış, bunlar böyle yapmış, şöyle günah işlemiş, böyle. Hayır, ben böyle bakmıyorum meseleye. Benim baktığım mesele ne biliyor musunuz? Bunları buraya iten sebep nedir, nedir? Bunları buraya iten sebep nedir? Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Bakanı çıkıyor, işte bu işin kötülüğünden bahsediyor. Ondan sonra Cumhurbaşkanı çıkıyor, ona sahip çıkıyor. Diyanet İşleri Başkanı'na sahip çıkıyor. Birileri rahatsız olduğu ile ilgili beyanatlar veriyor. Yazılar yazıyor. Şimdi ya insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz siz? Bunlara izin veren sizsiniz. Bunların evlenmesine müsaade eden sizin devletinizdir. Bunların dernek açmasına, dernekleşmesine, kurumlaşmasına izin verenler en doğal hakkınızdır diyenler sizlersiniz. Bugün çıkmış diyorsunuz ki din buna müsaade etmez. Ayetler vardır, bu çok kötü bir iştir. Dalga mı geçiyorsunuz? Siz böyle insanları televizyonlara çıkarttınız da neslin önüne getirdiniz. Siz nesli ve ekini bozdunuz. Bunları örneklik olarak getirdiniz, televizyon kanallarında gösterdiniz. Her türlü ahlaksızlıklarını. Bunlar sokaklara çıktılar, ahlaksızlıklarını ortaya koydular. En güzel davasının adamı, davası uğrunda bedel ödemiş insanları da komedyen, şaklaban insanlar olarak ortaya koydunuz. Nasreddin Hoca, bugün eşeğe ters binen, yok bilmem adından farklı farklı böyle fıkralardan dalga geçilen bir hoca. Halbuki o Moğollar döneminde cihad eden bir alimdi. Müslümanların namusunu koruyan bir mücahitti. İlmiyle amil olan bir fakihti. Bakın onlar böyle şaklaban insanlar gibi gösterildi. Komedyen, dikkate alınmayacak, örnek teşkil etmeyen insanlar gibi gösterildi. Ama televizyonlarda bu ahlaksızlığı işleyen insanlar her gün boy boy ortaya koyuldu. Şimdi Asla hakları yoktur. Hem buna sebep doğurtacaklar, hem bunun müsebbibi olacaklar, hem insanları buna özendirecekler, hem bunların her türlü haklarını, güya haklarını verecekler. Sonra da diyecekler ki bu çok kötü bir durumdur. Hayır, öyle değil. Bunun suçlusu ve bunun bu seviyeye gelmesinin asıl nedeni, asıl sebebi, asıl müsebbibi yine bundan rahatsızlık, rahatsız olduğunu ortaya koymuş olan kimselerdir. Herkesin durumuna göre. O anda kim, halk nasıl bir tavır ortaya koydu, ona göre tavır ortaya koyuyorlar. Düne kadar onların haklarıdır, biz onların haklarını onlara vereceğiz diyorlardı. Bugün dinimiz İslam böyle demiyor diyorlar. Peki dinimiz İslam bunu yasaklıyor da dinimiz İslam genel evlerin açılmasını kabul mü ediyor? Ona caiz mi diyor? Dinimiz İslam buna haram diyor. Bu fıskı fucurdur diyor. Peki dinül İslam Allah Azze ve Celle tek hakimdir, Rab'dır ve ilahtır demiyor mu? Dinin İslam bunu kötülüyor da dinin İslam içkiyi, içki fabrikalarının olmasını kötülemiyor mu? Onları lanetlemiyor mu? Dinin İslam bunu yasaklıyor da bunu haram görüyor da dışarıda cıplak cıplak gezilmesini caiz mi görüyor? Alacaksanız tam alın, Yahudiler gibi yapmayın. Yahudiler o anda hoşlarına gelen nasılsa, yani sosyal statüko nasıl ortaya koyuyorsa ona göre alıyorlardı Tevrat'tan. İstemediklerini de bırakıyorlardı. E sizden böyle yapıyorsunuz. Hiç İslam'ı o necis yolunuza alet etmeyin. Allah Azze ve Celle bizleri sapasağlam kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri bu tür günahlardan uzak tutsun. Allah Azze ve Celle bizleri tertemiz etsin. Allah Azze ve Celle neslimizi korusun, bizleri korusun. Allah Azze ve Celle buna sebep olanların o yapmış olduğu amellerin kökünü kazısın. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dinde sabit kılsın. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun velhamdülillahi rabbil alemin.